Merhaba arkadaşlar, ben Didem Fitness. Bu videoda sizlere single leg dumbbell deadlift hareketi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bu hareket için bir adet dumbbell'a ihtiyacımız var. Çünkü tek bacağımızla yapıp tek elimle tutacağımız için bu harekette sadece bir adet dumbbell kullanacağız. Hareket normal deadlift veya sumo deadlift hareketine göre daha ileri seviye bir hareket. Yani yeni başlayanlar için uygun olmayan bir hareket. Hareket için lütfen ayaküstü duralım. Ayaklarımız tam kalça eklemi altında olsun. Ne daha geniş ne de birleşik. Tam kalça eklemi altında natural pozisyonda dursun ayaklarımız. Lütfen dumbbell'ımızı elimize alalım. Dengenizi sağlayın ve ayağınızın birinin yerle temasını kesin. Ayağınızın birinin yerle temasını kestikten sonra yavaş ve kontrollü bir şekilde dumbbell bacağınızı takip ederek aşağıya insin. Sırtınız dik, dizinizi minik bir bükebilirsiniz ve aynı şekilde dizinizi bacağınızı takip ederek geri kaldırın. Tekrar indirin. Bakın kalça geriye, göğüsler öne, omuzlar geriye. Yani sırt her daim dik. Dizinizi burada minik bir bükebilirsiniz ve aynı şekilde bacağı takip ederek geri kaldırın. Dumbbell'ı bacağı takip etme sistemini yapamıyorsanız bacağınıza sürterek indirip bacağınıza sürterek de kaldırabilirsiniz. Tekrar sayısı bittikten sonra diğer bacağınızı ihmal etmeyin. Tek ayaküstü duracağınız için ve ağırlığı tek elinizde tek bacağınıza yükleneceğiniz için normal deadlift veya barbell deadlift veya sumo deadlift hareketinden çok çok daha zor bir harekettir. Yani dediğim gibi başlangıç seviyesine uygun bir hareket değil. Bacağını kaldır. Omuzlar geri, göğüsleri sırtın dik. Bacağını takip ederek dumbbell'ı indir. Kaldır. İndir. Kaldır. Dizinde minik bir bükülme yaşayabilirsin, minik bir kırma. Kaldır. Yes. İşte hepsi bu kadar.